İyiyiz elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Çok mutlu olduk geldiğiniz için.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Türkiye büyük aslında. Her yere gitmek isterim.
Evet, evet.
Evet.
Her zaman vatandaşlarla buluşmak isterim ama evet.
Yani biz e, şayet başa gelirseniz beklentimiz çok. Bütün gençlerin beklediği şeyleri siz zaten biliyorsunuz.
Biliyorum, biliyorum.
E, atama, mülakatlar, ekonomik sorunlar, zamlar.
Evet, öyle, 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 öyle.
iki yüz elli liraya Antep fıstığı satıyoruz başkanım. Kim alacak, kime satacağız ve biz nasıl satın alacağız?
Evet. Kim alacak? Evet, evet.
Asgari ücreti biz elemanlarımıza ödeyemiyoruz. Ödediğimiz paralar da elemanlarımıza yetmiyor.
Yetmiyor tabii.
Böyle bir sorun var.
Öyle, öyle, öyle.
Yani ya tam destek esnafa da olsun, tam destek halka da olsun.
Evet. Hı hı.
Bunları istiyoruz.
Onun özü iktisatta gelir dağılımında denge olsun diyorlar.
Evet. Aynen. Evet başkanım.
Yani yaratılan katma değeri hakça bölüşmemiz lazım.
Evet başkanım. Ben üniversite mezunuyum.
Yani işçisi de, memuru da, emeklisi de. Evet.
Evet, üniversite mezunuyum. Atanamadığım için sağlıkçıyım.
Evet. Öyle mi? Ha.
Tabii ortağımla çocukluk arkadaşıyız.
Ben de, ben de okumadım.
Evet.
Ortağım okumadı.
Aynı işte buluştuk ikimiz.
İkimiz şu an aynı işte buluştuk başkanım.
Evet, evet.
Atanamadığımız için.
Evet, evet.
Ortağım daha karlı şu anda.
Ki sağlıkçı kadroları bir hayli de boş.
Yani sağlıkçılar için evet, evet.
Boş kadro da var yani ona rağmen. Atama bekleyen öğretmenler var.
Evet.
Ziraat mühendisleri var, ziraat teknisyenleri var, veterinerler var.
Evet. Yani şayet inşallah kazanırsınız.
Öyle maalesef.
Hakkınızda hayırlısı olur.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ülkemiz için hayırlısı olur. Beklentimiz çok gençler olarak.
Eyvallah, eyvallah.
Sizlerin de gençleri desteklediğini biliyoruz.
Aynen öyle.
Allah razı olsun.
Gençlik olarak umudumuz sönmeden inşallah.
Sonuna kadar destekleyeceğiz gençleri.
Siyasi görüşümüz ne olursa olsun buraya gelmiş bizi onurlandırmışsınız.
Tabii tabii. Evet. Sağ olun, sağ olun.
Allah razı olsun. Çok mutlu olduk.
Teşekkür ederim. Çok
Ne demek
Biz
sağ olun.
başkanım?
teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Hoşça kalın.
Burası mimarlık ve mühendislik ofisi.
Hmm.
Ee, burada proje çiziyoruz.
Kaç arkadaş çalışıyorsunuz?
Ee, biz üç kişiyiz burada. Bir de çalışanımız dört kişiyiz. İki mimar, bir elektrik elektronik mühendisi, bir de tekniker var.
E, güzel.
Ee, burada Karapınar'a e, inşaatında, elektrik enerjisinde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Güzel. Güzel.
Tabii biraz e, mücadelemiz zor.
Evet, evet.
Kolay değil. <laughs> Ya üniversiteler yeni bitirdik.
Evet.
Böyle bir girişimde bulunduk. Ama e, işte son dönemki yaşadığımız burada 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 başkanım.
Aileleriniz burada değil mi? Burada. Evet, evet, evet.
E, sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Efendim ben iyiyim, iyiyim.
<laughs>
Ee, başarılı olmanızı isteriz tabii.
Teşekkür ederiz.
Yani ekonomi ne kadar iyi olursa aslında sizin önünüzde o kadar açılmış olur.
Evet.
Yatırımlar ne kadar fazla olursa siz de o kadar e, gelir elde etmiş olacaksınız.
Evet.
Harcadığınız emeğin karşılığında. İnşallah bu olacak. Yapacağız.
İnşallah.
Yapacağız. İnternet hizmeti mi veriyorsunuz?
Evet, biz internet hizmeti sağlayıcı hizmeti veriyoruz.
İnternet yerel.
Evet. Evet. E, sorun yaşanıyor mu internette?
Başkanım şu anda e, bir sıkıntı yaşamıyoruz. E, altyapılarımızı sürekli güncelliyoruz. Fiber yap, altyapısı falan yatırım yapıyoruz. Devam ediyoruz bakalım inşallah.
Şey nasıl? E, internet yaygınlığı ne kadar?
Şu an e, sabit internet hizmeti veriyoruz sadece biz başkanım.
Evet.
E, işte hane başına yüzde yirmi beşe falan tekabül ediyor.
Evet, güzel.
Neyse.
Karapınar'ın yerli interneti başkanım bu. Sadece Kent Wi-Fi olarak Karapınar'da hizmet veriyoruz.
Öyle mi?
Tabii, tabii.
Sadece buraya veriyor.
Evet. Diğer illerde ve ilçelerde farklı firmalar var ama bu sadece Karapınar'ın, aynen Karapınar hizmet veriyoruz.
Siz sadece buraya. Vallahi güzel bir şey yapıyorsunuz.
Evet.
Özellikle gençler tabii isterler interneti.
Kesinlikle.
Evet.
Artık internetsiz sosyal medya hayat yok.
Güzel bir hizmet. E şey, internet artık bir hak, ekmek gibi, su gibi, elektrik gibi.
Evet.
O da bir hak yani sonuçta. Dünyaya ulaşmak istiyorsunuz, haberleşmek istiyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen öyle başkanım.
Efendim hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Gazi Mustafa Kemal İlkokulu. Kaçıncı sınıftasın?
Dördüncü.
Dört sen?
Ben de yedinci.
Yedinci sınıf. Dersler nasıl?
İyi, güzel.
En sevdiğin ders hangisi?
En sevdiğim ders matematik ve Türkçe.
O zaman tokalaşalım. Senin?
Matematik.
Matematiği seviyorsun. Ne kadar güzel ya. Matematik müthiş bir şey. Kaç kişi var sınıfta?
Yirmi yedi.
yirmi yedi.
yirmi dokuz kişiyiz.
yirmi dokuz kişi. Hedef ne? Ne olmak istiyorsun?
Ben herhalde hakim olmak istiyorum.
Hakim olmak istiyorsun. Vallahi adalete ihtiyacımız var. Senin de hakimliğine bizim ihtiyacımız var.
İnşallah.
Hadi başarılar diliyorum. Sen?
Teşekkür ederim. Genetik mühendisi olmak istiyorum.
Genetik mühendisi. Müthiş bir şey. Müthiş bir şey. Ee, çok hızlı gelişen bir bilim dalı. Genetik. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Merhabalar, hoş bulduk efendim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun.
Allah iyilik versin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel fotoğraflar çekiyorsunuz herhalde. He?
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, evet. Hayırlı işler diliyoruz efendim.
Sağ olun, çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Çiftçiyi ondan.
Ya çiftçi
Mal, mal, ile malını açık düşüreceksin.
biliyorum.
Ondan haberim var. Ha, teşekkür ederim.
Sen hiç meraklanma.
Hadi.
Kim üretiyorsa, kim üretiyorsa ona destek vereceğim.
Vatandaş bitti. Vatandaş bitti.
Onlar bitirdiler, biz ayağa kaldıracağız.
İnşallah umuyoruz.
Hiç ayağa kaldıracağız.
İstiyoruz.
Hayvancılık nasıl bölgede?
Hayvancılığımız potansiyelimiz iyi bir bölge.
Potansiyel çok iyi.
O evet, Karapınar e, Türkiye genelinde ilçeler bazında küçükbaşı en yoğun olan, noktasal bazda yüksek bir yer.
Evet. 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 Evet.
Potansiyelimiz iyi.
Evet.
E, iki bin yirmi rakamları doksan iki bin büyükbaş var. E, üç yüz kırk binde küçükbaş var.
Küçük baş var.
Evet.
Evet.
Onun dışında
Geçmişte daha mı fazlaydı?
e, geçmişte küçükbaş sayımız şimdi biraz azaldı.
Hı.
Büyükbaşa yönelim oldu.
Hı.
Ama e, verim artışlarımız var.
Güzel.
O anlamda şey sağlıyoruz, evet.
Güzel. Daha çok e, üretici, besici neden şikayet ediyor?
Şimdi hepimizin malumu e, enflasyon var.
Evet.
Hani anormal bir şekilde bir enflasyonumuz var.
Onu biliyorum. Yem fiyatları, diğerleri zam geldi de yani veterinere yönelik olarak beklenti e, Ama mesela aşılama, e,
E şimdi başkanım şimdi bizim hani çalıştığımız kesim sahada üreticiler biliyorsunuz.
üreticiler, evet.
Onlar mutlu olmayınca bir sıkıntı oluşunca tabii herkese yansıyor.
Tabii. Size de yansıyor.
Toplum çünkü hepimizin ortak çalışma alanı, yaşam alanı.
Size de yansıyor. Öyle, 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 öyle.
Ama tabii bir küresel ölçekte de bir kriz var.
Evet, evet.
Hani onun yansımalarını da görüyoruz.
Evet, evet, evet.
İnşallah iyi olur diye umut ediyoruz.
Olur olur, iyi olur. Niye iyi olmasın?
E tabii yani biz e, geçmiş köklü bir şeye sahibiz yani.
Öyle, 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 öyle.
Ülke olarak, insan olarak genç bir nüfusa sahibiz. İnşallah bunlar hep birlikte
iki bin otuz beşten sonra yaşlanıyoruz yalnız. iki bin otuz beşe kadar Türkiye nüfusunun büyük bir kısmı gençlerden oluşuyor.
e,
iki bin otuz beşten sonra Türkiye yaşlan, yaşlı ülkeler grubuna girmeye başlıyor.
Avrupa'nın da gerisine düşüyoruz. Evet.
Efendim?
Avrupa'nın da gerisine düşüyoruz yaşlılık oranında.
Öyle. E bizim gençler oraya gidince biz onların gerisine düşüyoruz.
Evet.
Ama aşacağız inşallah.
İnşallah.
Genel Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Teşekkür ederim.
Ben de veteriner hekim Mustafa ismim.
Çok memnun oldum Mustafa Doktor.
Ee, siyasi farklılıklarımız var. Ali abiyle meslektaşız.
Hiç önemli değil efendim.
Ee, ama aynı yerdeyiz.
Hiç önemli değil. Evet.
Umudumuz var.
Evet.
Umudumuz var inşallah. Ee, Millet İttifakı'ndan umudum var benim.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Ee, İnşallah her şey iyi olacak.
Halledeceğiz efendim. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Küresel kriz var. Savaş halinde. Rusya ile Ukrayna. Savaş halinde. Savaş ya. Öldürüyorlar yani. Top, tüfek, tank vesaire. Ya oradaki enflasyon bile yani bizim çok çok altımızda.
Başkanım tabii.
on altı, on sekizlerde, on altılarda.
Ya
Başkanım şöyle ama tabii dünyanın en büyük iki buğday ihracatçısı Ukrayna ile Rusya.
e biz niye biz ihraç etmiyoruz?
Bizim e, on dokuz buçuk milyon ton buğday üretimimiz var.
Kendimiz kendimiz üret, üretmeliyiz.
Bu sene inşallah yirmi buçuk milyon ton üretim olacakmış.
İnşallah.
Evet.
İnşallah bekliyoruz.
Rakamlar onu söylüyor yani istatistikler.
Tabii, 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 tabii. İnşallah. Yani bizim de bunu aşmamız lazım.
Genel Başkanım Hol- Hollanda'da dört tane veteriner fakültesi var. Türkiye'de otuz altı tane veteriner fakültesi var.
O ayrı bir dert. O dertlere girmeyelim. Sadece o değil. Hukuk fakülteleri. Nerede bir boş bina buldu, hukuk fakültesi var, eczacılık var.
Hepsi, hepsi.
Her alanda büyük sıkıntılar var. Yani planlama yok yüksek öğrenimde.
Bizler her şeyin farkındayız. Anadolu insanı olarak, bu toprakların insanı olarak her şeyin farkındayız, biliyoruz.
Evet. Evet, evet. Çözeceğiz, çözeceğiz.
İnşallah hep beraber.
Bak elleri koyalım. İşi gücü bıraktık geldik sizi görebilmek için. Lütfen. Lütfen bizi bu ucube sistemden kurtarın.
Moralinizi bozmayın. Umudunuzu da kaybetmeyin.
Yani biz bıktık, buraya kadar geldik.
Ve halledeceğiz. Halledeceğiz. Beraber halledeceğiz ama. İnşallah başkanım. Beraber ama. Tek başıma ben değil.
Daha dün geldi elektriğe, doğalgaza yüzde otuz, yüzde kırk. Eş zamanlı aynı gece bir lira mazota bir lira benzin. Bir lira mazot, bir lira benzin. Yani resmen bize yaşamayın diyorlar ya bu ülkede. Biz bu insanın, bu ülkenin öz evlatlarıyız, bize yaşamayın diyorlar bu ülkede. Sizden rica ediyorum.
Hep beraber yaşayacağız. Hep beraber.
Hep beraber, hep beraber inşallah.
Hep beraber. Huzur içinde
Bey de öğrencim, inşallah değerlendirirsiniz. Siyasete yetiştirdik.
Ve iyi, iyi, hoca olarak iyi.
Öğrencim. Vallahi hitabeti olduğu kadar iyi.
Sizin eseriniz hoca olarak artık.
Vallahi değil, birazcık katkımız olmuştur.
Çok sevdiğim. Evet. E, sağ olun, almayayım.
Olmaz ama.
Peki.
Özellikle sizler için aldık.
Peki. Sağ olun, teşekkür ederim.
Buyurun. Arkadaşlar buyurun. Buyurun Kamil Bey.
Ne yapıyorsunuz hocam?
İyiyiz hamdolsun.
İyisiniz.
Evet.
Güzel.
Öğretmenlikten sonra ticarete atıldık.
Evet.
Buna bir çare. Ben kendim emekliyim, karnım aç. iki bin beş yüz üç lira maaş alıyorum.
Evet, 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 evet.
Benim oğlum üniversite imtihanına girecek. Üniversiteyi kazansa bile ben okutamayacağım.
Evet.
Durumum yok.
Evet, evet.
Açız yani, açız.
Evet.
Allah aşkına bunlara bir çare.
Halledeceğiz inşallah.
İnşallah.
Beraber, beraber halledeceğiz.
İnşallah.
Hiç endişe etmeyin.
Çok sağ ol.
Siz sağ olun.
Hoş geldin, sefalar getirdin Karapınar'a Genel Başkan.
Var olun efendim. Bütün dostlara selam söyleyin. E, dondurma olunca herhalde elektrik faturası bir ayrı.
Siz nasılsınız, iyisiniz? Elektrikler uçtu.
Nasıl şimdi?
Faturalar kabarık.
Kabarık, evet.
Şöyle.
İyiyim hamdolsun, sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Bizim iki faturamız arasındaki fark var başkanım. İkinci ay, üçüncü ay.
beş yüz doksan yedi liradan bin yedi yüz.
Sadece, sadece daha bizim bu kendi dükkanımızın depolarımız var, üretim yerimiz var.
Evet, evet.
Oralar yani çok afaki fiyatlar var.
Evet, evet.
Tatlı ikram edelim.
E, büyük sıkıntı olacak. Evet.
Şöyle tatlı ikram edelim bizim Maraş'ın.
Maraşlı mısın?
Maraşlıyım ben, Kahramanmaraşlıyım.
Aa, güzel, güzel. Bir tane alalım bari.
Evet.
Bunun adı ne?
Buna e, Antep fıstıklı mozaik derler.
Mozaik.
Mozaik. Dondurmamız da şöyle başkanım.
Okula gidiyor musun? Yok şimdi tamam.
Okula gidiyor. Diğer küçüğü de yeni geldi, o da döner yiyor.
Afiyet olsun diyelim.
Biz fiyatlardan çok şeyiz. Elektrik olsun, kiralar olsun. Çok müzdaribiz yani. Küçük, es küçük esnaf olarak şeker olsun.
Evet.
iki yüz doksan aldığımız şeker bin iki yüz lira oldu.
Evet.
Antep fıstığı gene aynı keza. iki yüz yirmiye alıyoruz, dört yüz kırk lira oldu.
Ya öyleymiş, öyleymiş, evet. Az önce söylediler.
Yani çok şey durumdayız. Şu an bizim Maraş'ta iki tane pastanemiz var.
Evet.
İkisi de çok bitik durumda yani.
Evet. Sıkıntı, evet. Hadi Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Biraz sabredin.
Teşekkür ederim.
Biraz sabredin, çözeceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Çok sağ olun, var olun.
Yok, benim kayınpeder olur.
Merhabalar efendim.
Beraber çalışıyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet.
Öyle mi? E, güzel, güzel.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Memnun olduk inşallah. Nasıl gidiyor? Çalışıyorsunuz. Mecliste durumlar nasıl?
Ben iyi, fena değil. Ben çalışıyorum tabii. E, isteriz ki tabii herkesin yüzü gülsün.
Evet. Doğru.
E, herkes e, kazansın.
Evet.
Muhakkak.
Herkes alın terinin karşılığını alsın.
Evet evet.
En büyük, en büyük arzumuz o.
Ama biz de şey olarak genel olarak e, bu fiyat istikrarsızlıklarından hep müzdaribiz.
Evet. Öyle, öyle.
Vatandaş bilmiyor, bize kızıyor. Arkadaş sen bunu on liraydı yirmi yaptın diyor.
Öyle.
Biz de ister istemez değil, biz de aldığımız yerden o şekilde yüksek alıyoruz.
E sizin elinizde değil ki o. Değil tabii. Aynen, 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 aynen.
O yüzden dolayı başkanım ya.
Evet, evet. Biraz, biraz sabredin. İnşallah hepsi fiyat istikrarı da
İnşallah. İnşallah.
Zaten Türk milletinin sabrı sonsuz.
olacak. Evet, öyle, öyle, öyle,
Sonsuz. Eyvallah.
Sabır olmazsa
öyle, öyle,
Dün Kamil, Kamil
zaten hemen raydan çıkarız.
öyle.
geldi, başkanımız sordu buraya ne var ne yok diye. Ben ne dedim biliyor musunuz?
Evet.
Dertler çoktur, hangisini söylesem dedim.
Ah. <laughs>
Tek.
Çektin mi?
Ee, güneş paneli üzerine çalışıyoruz.
Güneş paneli.
Emlakçılık üzerine çalışıyoruz.
Güzel. Ka- kaç arkadaşsınız?
E, gayrimenkul üzerine. E, Bahattin Bey'le beraberiz.
Güzel.
Ziraat Bankası emekli Bahattin abim kendisi.
Bir ara şey dediler, e, tarla satışları var. E, Konya'da biraz fazla.
Evet. Evet.
Var mı gerçekten böyle bir şey?
Var. Hala devam ediyor. Şu anda yurt dışından.
Alıcılar daha çok nereden?
E, yurt dışından.
Yurt dışından.
Evet.
Evet.
Dış, dış, dış güçlerden daha doğrusu.
Evet. Evet.
Öyle Sayın Başkanım. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Efendim e, kolaylıklar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Bol kazançlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Güler yüzlü bir ortamda çalışmanızı arzu ediyoruz.
Allah razı olsun Sayın Başkanım.
Kazan, kazanın, bereketli olsun diyoruz. Peki efendim, hoşça kalın. Söyle, söyle.
Ben iki kooperatif, sulama kooperatifinin muhasebeliğini yapıyorum kendim. Bu sene yüzde yetmiş çiftçimiz MEDAŞ'a elektrik paralarının için avans verdiler. Nedir? Bankaların kredi kartını kullandılar. İmece kartını, Başak kartını onları kullanarak elektrik parasını ödediler. Yüzde otuz kişi nakit para yatırabildi. Çiftçi o şekilde nedir? Her suladığı su parasını bugün veresiye alıyor, bankaya borçlanıyor. Anladın mı? Yani zamlara bir şey söylemek istemiyorum.
Evet.
Onları söylemek istemiyorum.
Evet, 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 evet.
Bir de bu tarım kredideki bazı yerler üç yıllık, dört yıllık alınan kredilerde her yıl komisyon alıyorlar yüzde dört. Daha önce de yüzde dört bir alıyorlardı.
Ayrıca.
Bir sefer alıyorlardı kredi başına.
Hı.
Ama dört yıllığını dört sefer yüzde on altı alıyorlar. Bir değerleme yapmıyorlar. Hiç değerleme. Yani bu yüzde üç yüze varmış zam.
Evet.
Adamın ipoteği nedir? İpoteki elli bin liradır. yüzde yirmi beş bin lira kredi. Otomatikman artırmıyorlar. Üç tane kefili bu getireceksin. Yeniden ipotek alacağız. Yeniden plan yapacağız. Bütün çiftçi perişan ediyorlar. Bu açık açık yani. Şimdi zamları konuşmaya gerek. Herkes biliyor zamlar zaten.
Geri.
Oldu başkanım, sağ olun.
Çiftçiye elektriği bedava vereceğim.
Hı.
Unutmayın.
Hı.
Bu kooperatif güneş enerjisi var ya, onu o onu kooperatife dönüştüreceğiz.
Güneş enerjisi.
Her çiftçi ortağı olacak.
Oldu. Hı.
Hem bedava kullanacak, enterkonnekte sistemde artanı satacak, bir de gelir elde edecek.
Oldu başkanım, sağ olun.
Yani beşli çeteye değil, üreten adama vereceğiz.
Bu zamlardan bıktık zaten başkanım.
Allah ömür versin.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Nasılsınız başkanım?
Hamdolsun, sağ olun, teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun, var olun.
İnşallah duacıyız inşallah.
Merhaba, estağfurullah, estağfurullah, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, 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 hoş efendim.
Hoş geldiniz. Allah hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Bereketli işler diliyoruz.
İnşallah inşallah uğurlu gelin inşallah.
İnşallah, inşallah efendim.
İnşallah. İnşallah.
Selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum efendim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hoşça kalın.
Başkanım.